Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum hepinizin sağlığı, saati yerindedir. Evet, bugün benim içimden geldi. Enerji de çok güzel. Böyle bir bütün olarak aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili gerçek duygu ve düşüncelerine bir bakalım. Hali hazırda ilişkiniz devam ediyor olabilir, gelgitler yaşıyor olabilirsiniz veyahut da ayrısınızdır. Belki bu ayrılıkta neler yaşıyor ve ne hissediyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve sizinle ilgili de gerçekte aslında ne istiyor ya da bir eylem, bir söylem, bir adım olacak mı diye kolektif olarak bir açılım yapmak istedim. Siz de niyetinizi alın. Bu hafta gerçekten enerji olarak, frekans olarak bayağı da bir yükselişte olacağız. Fark etmediğimiz, farkında olmadığımız, farklı yönlerimizi, farklı düşüncelerimizin niçin olduğuyla ilgili bir farkındalığına geçiş yapacağımız bir süreç olacak. Onun için ne olur? Bu haftayı değerlendirin. Çarşamba günü mükemmel bir enerji olacak. Bu frekanstan da yararlanın istiyorum. Olumsuz düşünce kalıplarınızı terk edin. Her şey olmuş gibi güzel olan tarafta hayal edin ve geleceğinize yön verin diyorum. Çok da vaktinizi almayacağım. Buradan hemen bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili gerçekte ne yapmak istiyor, ne düşünüyor ya da <laughs> düz bir kalıpta ne olsun istiyor. Bakalım. Burası ne olsun istiyor. Şöyle yapacağım. Şöyle kenara bırakacağım. Şuraya almak istiyorum. Katina da desteklesin bizi.
Bunu da şöyle bırakayım. Şöyle alacağım. Şöyle bırakayım. Evet. Buradan bir tane daha alacağım. Sizinle ilgili enerjisi ne yönde? Bunları böyle koyacağım. Ve kartlarımı açmaya başlayacağım. Peki.
Hazır mıyız? Bir de geçmeden önce aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ilgili sizin neyi bilmeniz gerektiğiyle ilgili bir kehanet kartlarımdan bir tane de kart seçmek istiyorum. Bu sizinle ilgili. Dönüşüm, hücre sayesinde değişim, derin şifalanma. Buradaki kartım şunu çok net bir şekilde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin bir dönüşüm enerjisi içinde olduğunu, eski yapısını değişmez dediğiniz yönünün değişip dönüştürücü bir yolda ilerlediğini fark edeceksiniz. Çünkü buradaki kart bana yaydığı enerji ve siz de şöyle görürseniz şifalanacağını, şifa yönünde ilerlediğini de söyleyebilirim. Halihazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin kaygılı olduğunu ve finansal sıkıntılar yaşadığıyla ilgili bir gündemi ve enerjisini bu yönde değerlendirdiğini söylemek çok doğru olur. Halihazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle yakın geçmişinde işte tanışmanız, ilişkiyi bir düzeyde ilerlemenizle ilgili, evet, bu aşkın tam olduğunu, birbirinize değer verdiğinizi ve bu aşk yönünde de ilerlemek gerektiğini, fakat bilmeniz gereken bu aşkta engeller olduğuyla ilgili farkına vardığı, belki de geçmişinde size bazı sözler verdiğini, bu sözleri de yerine getiremediğini, bir şeyleri böyle stabil halde ilerletemediğiyle ilgili sıkıntılı bir süreç geçirmişsiniz birlikte demek istiyorum. Halihazırda gündem enerjisine geldiğimizde burada bir tılsım prens kralı olarak geldi. Aslında aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sağlamlık arayan ve sizi gerçekten sağlam olarak değerlendiren. Eğer şayet beni şu an üçlü bir ilişki içerisinde dinliyorsanız, işte evli olabilen taraflar ve aklınızdaki kalbinizdeki kişi evli ise, işte üçlü bir ilişki yaşamanın sıkıntısını, belki ayrılacağım, boşanacağım ya da vesaire, biz ayrı yaşıyoruz vesaire vesaire gibi cümleleri ya da söylemleri var ise artık bu yolu bırakacağını ve buradaki Aral karakteriyle birlikte artık düz bir yol izlemek istediğini. Şayet diyorsanız ki hayır o evli değil, ne ben evli ne o evli, her ikimiz de tek düzeydeyiz, bu birliktelik nasıl olur da diyorsanız burada kalp kırıklığı, kalbinizi kırdığını ve söylemlerinin ve eylemlerinin sizi tatmin etmediğiyle ilgili bir gündem enerjisi var. Bunlarla ilgili yüzleşme evresinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yakın gelecekte, yani gündem enerjisinden çıktıktan sonra bu duygu durumunu aslında ki burada bir ayrılık söz konusu. Belki beni hala hazırda şu an dinleyenleriniz var ise iletişiminizde sıkıntı olduğunu ve birbirinizle iletişemediğinizi, konuşamadığınızı ve görüşemediğinizi, bir ayrılık yaşadığınızla ilgili sıkıntılı bir süreciniz var ise işte bu durumu askıya aldığını, uzaktan size baktığını ve olması gereken konunun ve durumun nereye koyacağını bilmediğini söyler şekliyle gelmiş. Ama arka planda ve iç dünyasında sürekli sizinle görüşmek, yazışmak, işte bir eyleme geçmek, bir adım atmak gibi gibi düşünceler de mevcut. Buradaki aslında askıya almış cümlesi bu konuyla ilgili bir çıkar yol aradığını ve zihin çalıştırdığını da söyler tarafta gelmiş. Halihazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi toprak elementlerinden olabilir. <laughs> Özür diliyorum. Boğa, Oğlak ve Başak burçlarından olma olasılığı çok yüksek. Sizin de burada ateş elementlerinden olma olasılığınız çok yüksek. Aslan burcu, Yay burcu ve Koç burcu olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Bu yalnızca dip bir nottur. Burada yansıtmış olduğunuz enerjiler bu yöndedir. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi gözünün bağlı olduğunu, önündekini göremediğini, aslında bazı şeyleri bildiğini ama bu bilgeliği kapattığını ve kendi zihin koridorlarında düşündüğünü ya da işte kendine göre bugüne kadar aramış olduğu çıkar yolun yanlış bir yol olduğuyla ilgili burada kupa prensi olarak gelmiş, yani aşkını size sunmak istediğini. Fakat bu aşkı sunarken de bir uyanışa geçiş yaptığını, buradaki size bugüne kadarki yapmış olduğu yolun ve yöntemin yanlış olduğunu, hayır dediği taraf Size hak etmediğiniz yanlışlıklar yaptığıyla ilgili. Şimdi buradaki kartlardan aldığım enerji. Şunu çok net söylemek istiyorum. Şayet beni üçüncü şahıslarla ilgili dinliyorsanız, belki size söz vermedi ama sizi ümitlendirdi ya da arafta bıraktığı için, sizi üzdüğü için, siz aslında bekleyen, iyi niyetli olan tarafta kaldığınız için, işte sizi ikinci plana da attığı için bununla ilgili kendiyle alakalı bir yüzleşme söz konusu. Kendini ifade etmek adına ve kendini düzlüğe çıkartmak adına sizinle bir görüşme ve buluşma istiyor mu? Evet, istiyor. Bunun için eyleme geçecek mi? Evet, geçecek. Ama bugüne kadar size yapmış olduğu yanlışlıklar, hatalı söylemler ya da eylemlerle ilgili burada sizin hayır diyeceğinizi ve kendinin artık düz bir yolda bir uyanışa geçtiğini, neyin nedenle olduğunu, işte geçmişinde hayatında farklı biri var ise geçmişinden getirmiş olduğu bu kişide sevgi eksikliğini hissetmediğini, sevmenin ve sevilmenin ne demek olduğunu sizinle keşfettiğini ve sizin ona çok iyi geldiğinizi, sizinle dertleşmek, sohbet etmek, işte yaşamak, hayatın tadını çıkartan tarafta kalmak ve ruhen de iyi geldiğinizi iletmek istediğini, kendini size ifade etmek istediğiyle ilgili kartlarım burada çok net bir şekilde gelmiş. Şimdi buradaki kartım sizi yol arkadaşı olarak her konuyla ilgili sizden destek aldığını ve bugüne kadar gerçekten onun yüklerini hafifleten tarafın siz olduğunuzu, hayatını sadeleştirdiğinizi ve sade şeffaf bir taraftan bakması gerektiğiyle ilgili kartım gelmiş. Burada özgür olduğunu, sizinle özgürleştiğini ve bir aydınlanma. Şimdi burada şunu çok net söylüyorum. Buradaki kartım dönüşüm olarak geldi. Buradaki kartım uyanış olarak geldi. Buradaki kartım da aydınlanma geldi. Bu açılımı komple kendi hayat formlarınıza göre ve yaşadığınız ilişki formunuza göre alınız. Burası bir uyanışa geçmiş mi? Çok net söylüyorum. Burası bir uyanışta ki bu uyanışı da söyler söylemez tüylerim ayağa kalktı. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi fark etmediğini, belki de ruhen bildiğini, Ama bunu gündemine ve zihninin ön benliğine çıkartmadığını, artık ruhundaki aydınlanmanın ve zihnindeki aydınlanmanın farkına vardığı bir süreçte. Bugüne kadar size hep yanlış yönde kendini ifade ettiğini, olabilecek bir şeylerin olmayacak konumunu verdiğini, ruhunu sürekli baskıladığıyla ilgili aydınlanma yaşadığını ama hali hazırda geçmişinde gözünün önünü göremediğini, işte önünü görmeden de bir şeyler yapmak istemediğiyle ilgili bir buluşmanız, bir görüşmeniz olacağını söylemek istiyorum. Buradaki ruh halleri hakimiyeti kartım der ki, aslında istediğini, sizinle gerçekten bir bütün olmayı, size hayatının merkezinde istediğini, fakat bu duygu durumunu, ruh halini bastırdığını ve bunu duymak, bilmek istemediğini, bu konunun onu öfkelendirdiğiyle ilgili zaman kazanmak için zaman geçirdiğini söyler. Şimdi burada kendine göre bilmiş olduğu, doğrularının yanlış olduğunu ve buranın değişip ve dönüşeceğini söyler. Örnek veriyorum, bazılarımız gerçekte bildiğimizden emin oluruz. Aslında bildiğimiz bilgi yanlıştır. Burada inat ettiğimizi, inat çalıştırdığımızı, hırs yaptığımızı bilmek gerekir. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bir şeylerin olmayacağını, bunun için uğraşmasının boş ve anlamsız olduğunu, ya işte yiyelim, içelim, gezelim, tozalım ya da vesaire vesaire gibi yani öyle söylemler ya da iç dünyasında böyle bir şeye inandırdığını. Ama siz onun hayatından çekildiğiniz takdirde ne kadar yanlış bir yolda olduğunu, onun kadrini ve kıymetini belki de adam olarak, insan olarak vesaire olarak yerine konduğunu, kendinin çok değerli olduğunu ve değerli hissettiğinizle ilgili bilgeliğe gelmiş. Burada kendiyle yüzleşmiş mi? Yüzleşmiş. Bazı şeylerin ceremesini çekmiş mi? Çekmiş. Hala hazırda bana derseniz ki ya iyi tamam hani bu dönüşecek de işte bu ne zaman olacak, bu ne zaman dönüşür? Bu dönüşme süresi biraz sancılı ama farkındalığına ve bilgeliğine gelmiş mi? Gelmiş. Şu an hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bir güce gelmeyi ve sizinle yüzleşmeyi, yapmış olduğu yanlışlıkların ifade edebilecek cümleleri toparladığında sizin karşınıza çıkacak mı? Çıkacak. Bunu da net bir dille söylemek istiyorum ama gündem enerjisinde hali hazırda işte Kaygıyla birlikte bir finansal sıkıntı yaşadığını, belki işiyle, belki ödemesi gereken bazı durumlar ya da sorumlu olduğu finansal olarak bakmakla yükümlü olduğu belki bir ailesi vardır. Buradaki sıkıntılarının da aslında geçici bir süreç olduğu, çünkü gündem enerjisinde burada tılsım kralı olarak geldi. Maddi alanının da güçleneceğini ve bu güç doğrultusunda artık gözünün önündeki perdeyi kaldırıp size eyleme geçeceğiyle ilgili söyleyebilirim burayı. Diyorsanız ki hayır, evli değil, bekar birisi. <clears throat> Kolektif bir açılım olduğu için kendi ilişki formunuza göre alın burayı. Burada hayal kırıklığına uğrattığını, kendinin de kendiyle ilgili hayal kırıklığına uğradığını, aslında konunun ve olayın size değil de kendine güvenmediğini, yani işte bu ilişki için, kendisi için, sizin için emek harcayan tarafta olmadığını geçmişinde, bununla ilgili size yüz yüze gelip kendini düzgün, doğru olan tarafta ve sizin onun hayatında olmanızla ilgili konuşma yapmak istediğini söyleyebilirim burada. Peki, yani burada bir dönüşüm ve bir değişim söz konusu. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bugüne kadar yapmış olduğu aslında içten bildiği ama ön benliğine çıkartmadığı ve dile getirmediği duygu durumlarıyla yüzleşip bunun uyanışını yaşayıp ne kadar yanlış bir yol izlediğiyle ilgili bilgeliğe gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi burada Rumi'ye soralım. Anda da hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin bir an önce dönüşüp değişip şifalanıp size eyleme geçmesi ne niyet ediyorum? Şifalanmanıza da niyet ediyorum. Bakalım Rumi bize bu açılımla ilgili iki kart versin diyorum. Bakalım. Nedense bir önce şurayı açmak istedim. Peki, kupaların altılısı ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur. Burada Rumi'nin bu kupaların altılısı kartı bana şu hissiyatı çok net bir şekilde verdi. Aslında ruhu sizinle bir olmayı, bir bütün olmayı arzu eden ama her ne hikmetse geçmişinde buna hep bir itiraz eden ve bu yolda ilerlemeyi reddeden bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var.
Ama şu an ruhunun huzura ermesi adına ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur. Yani burada bir ruh bağlantınız, ruh eşi bağlantınız var ise işte bir araya geldiğinizde ruhunun huzur bulacağıyla ilgili Rumi çok güzel bir açıklama getirdi diyorum. Kılıçların yedilisi, her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme. Şimdi burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi mantık çerçevesi içerisinde kılıçlar bize zihin çalıştırmayı söyler. Burada çok böyle hızlı hareket eden ya da böyle işte daha sağlam, daha kendini düz ifade edebilecek biri çıkacak sizin karşınıza. Biri çıkacak derken aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size kendini düz ifade edebilmek adına, kendi niyetiyle ilgili düzlükte artık geçmiş yanlışlarını da yapmadan bir görüşme, bir buluşmanız olacak diyorum. Ben açılımı çok beğendim. Ümit ediyorum hayrınıza bir dönüşüm gerçekleşir diyorum. Bu ilişkiyle ilgili sıkıntılı bir süreç mi? Evet, sıkıntılı bir süreç. Hala hazırda da ayrıysanız kısa bir vade daha bekledikten sonra bir dönüşüm içerisine geçiş yapacak ki gündem enerjisinde de bu dönüşümü kendisi hala hazırda yaşıyor diyorum. Peki, başka güzel bir açılımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum.